Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi beş Temmuz ayı burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Gelen kartımız kılıç ikilisiymiş. Kılıçlarla başladık. Kılıç sekizlisi, araba kartı, değnek beşlisi, kupa üçlüsü, ölüm kartı, kupa dörtlüsü, para dörtlüsü, para ikilisi ve son olarak da parayla bitirdik. Para şövalyesi. Evet sevgili yengeçler, şu kartlarımızı bir düzenleyelim. Yorumlarımıza başlayalım. Evet, bu, e, bu, bu ay böyle e, ikilemde kaldığınız bir konular var. Bir şeylere karar vermek üzeresiniz sanki. Aklınızda iki kişi var, iki konu var, iki hikaye var. Böyle ikilemlerdesiniz ama ikilemlerden çıkmakta bayağı bir zorlanıyorsunuz gözüküyor. Yani bu hangi işe başlasam acaba diyebilirsiniz. Mesela hangi işte çalışmalıyım ya da hangi bölümü tercih etmeliyim, hangi eğitimi seçmeliyim? Ee, ya da aklınızda birisi vardır, iki tane konuştuğunuz iki kişi arasında ikisi de sizin için çok uygundur ama bir türlü hangisine hani yola devam edeceğinizi, arkadaşlığı hangisinde ilerletmeyi düşündüğünüzü bir türlü karar veremiyorsunuzdur. Burada bir e, ciddilik bir konu da var. Belki bazılarınız e, hani arkadaş olarak başlamışsınızdır fakat hani ciddi düşünenleriniz, evliliğe doğru gitmek isteyenleriniz var ise burada iki kişi arasında da tercihen e, bayağı bir zorlandığınız gözüküyor. E, şimdi kendinizi biraz sıkışmış hissedebilirsiniz. Hani neden böyle Bir anda iki tane konu birden karşıma çıktı. Herkes ya da daha önce bir tane düşünürken şimdi iki fırsat birden karşımda. İkisini de değerlendirmekte zorlanıyorum dediğiniz bir şey var, bir konu var burada. Kafanız çok karışık fakat burada hiç merak etmeyin, doğruyu bulacaksınız. Şimdi burada belki gözünüz fazla bir şey görmüyor ama e, hani gördüğünüz şeyler belki ikilemde bırakıyor ama burada kalbinizin sesini çok fazla dinleyeceğiniz gözüküyor. Biraz daha hani içe dönüp e, hangi e, yani ne istediğinizden emin olduktan sonra kendiniz hakkında en doğru olanı karar vereceksiniz gibi gözüküyor. Burada bir yolculuk var. İster hayat yolculuğu olsun, ister tatil, seyahat, isterseniz de bir iş yolculuğu. Yani burada bir yolculuğunuz var ama e, bu yolculukta da çıkarken biraz endişelisiniz. Belki evlilik için endişelisiniz. Hani e, hayatıma aldığım zaman evliliğim nasıl olur, ilişkim nasıl olur, yürütebilir miyim, gidişatı nasıl olur diye bayağı bir kafa karıştırıcı gözüküyor. Ama hiç merak etmeyin, çok güzel bir e, gidişat olacak. Çünkü burada bakın ölüm kartı da var. Bir şeyi bitiriyorsunuz. Yani bu kafa karışıklığını bitiriyorsunuz ve evliliğinizle ilgili hangi sorunlar varsa evliliğinizdeki o sorunları da bitirebilirsiniz. Hani sadece evlenmek için değildir de evliliğinizin gidişatını düzenlemek, o kafa karışıklığını yok etmek, o tartışmaları bitirmek istiyorsunuzdur, onu da bitirebilirsiniz. Ama bekarlığı bitirmek isteyenleriniz var ise bekarlığınız da bitecek gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Hiç merak etmeyin, her şey çok güzel olacak gözüküyor. Çünkü bakın paralarla bitiyor yani sonuçta. Burada biraz gecikmişlik var. Biraz boynu bükük, biraz böyle e, bir şeylerden soğumuşluk var. Belki hani e, evliliğin içinde mücadeleden belki biraz artık yoruldunuz. Belki de evlenmek için hani e, bu kadar arayış veya da inceleyip sık dokumak, e, hayatınıza almak kolay değil. Birisiyle hayatınızı birleştirmek. Yani orada belki e, o seçim yapmak çok yoracak. Burada o kadar yorulmuş gözüküyorsunuz ki. Yani önünüzde çok fırsat olmasına rağmen o yorgunluktan, o düşüncelerin arasında kaybolmaktan bir türlü bir şeyleri görememişsiniz. Yani önünüzdeki fırsatları görememişsiniz. Oysa ki fırsat benim ayağımın yanında, dibinde ama ben fark edememişim dediğiniz bir enerjilerde olacaksınız bu ay. Ee, ve daha sonra o kavuştuğunuz her ne ise sahip olduğunuz iş midir, ilişki midir, eğitim midir ya da proje midir, belki ortaklıktır. Yani her neyse sıkı sıkıya sarılacaksınız, asla bırakmayacaksınız. Çünkü tam istediğiniz gibi olacak, hiç merak etmeyin. Burada yeni bir sayfa açtığınız gözüküyor kendiniz için. Yepyeni bir sayfaya artık e, ilerlemeye, o yolda ilerlemeye hazırım diyorsunuz. Şimdi bu sefer Tam yolculuğa başlıyorsunuz, yeniden bir ikilemde kalma durumuna düşüyorsunuz. Şimdi burada sorumluluk aldığınız gözüküyor. Tamam, e, hani her şeyinizi hallediyorsunuz fakat yine o ikilemde kalmak, iki işte çalışmak, iki eğitimi birden almak, hem çalışmak hem eğitim almak, belki terfi alabilmek için kendinizi, rütbenizi yükseltmek istiyorsunuzdur. Bunun için yeniden çabalıyorsunuzdur. Yani sizin için çok değerli olan bir şeyleri bitiremiyorsunuz sevgili izleyicilerim. Yine o ikilemde kaldığınız iki, hem evlilik hem iş, belki hem eğitim hem evlilik, hem hani okulunuza, eğitiminize devam ediyorsunuzdur. Bir yandan evlilik hayatınıza devam ediyorsunuzdur. Yani burada iki konuyu birden götürdüğünüz gözüküyor. İkisini aynı anda yürüttüğünüz gözüküyor. Burada diyorsunuzdur ki hani başarılı olur muyum ikisini bir arada götürmek? Evet, burada başarılı olacaksınız diyor. Her neye adım atıyorsanız biraz yorulabilirsiniz. Bazen hasta düşebilirsiniz ama burada çok başarılı olacaksınız ve hayatınızdaki bazı şeyleri bu vesileyle garantiye alacaksınız diyor. Yani bu ay aslında bomba gibi bir ay sevgili yengeçler. Elle tutulur, gözle görülür, sağlamlığa doğru gittiğiniz, sağlam adımlar attığınız, sağlam bir konuşma gerçekleştirdiğiniz ve hayatınızda sağlamlık söz konusu olacak. Her neyle uğraşıyorsanız sapasağlam çıkacaksınız işin içinden, merak etmeyin. Bir şeyleri hayatınızda garantiliyorsunuz sevgili izleyicilerim. Burada sizlerle birlikte eğer ki bir evlilik düşünenleriniz varsa sizin gibi yengeç burcu olabilir. Bir de toprak grubu, bir de e, akrep burcu var gözüküyor sevgili izleyicilerim. Yani toprak grubu da burada e, boğa, başak ve oğlak burçları, e, bir de, de biraz önce dediğim gibi yengeç ve e, akrep burcu ağırlıklı birisi çıkmış. Böyle hani hayatınızdaki bu burçlardan birisi varsa daha çok böyle bu kişilerle sanki diyalog içerisinde, fazla fazla diyalog içerisinde bulunabilirsiniz gibi gözüküyor. Belki size iş teklifiyle gelen kişinin burcu böyle olabilir. Bu burçlardan birisi olabilir. Ya da biri haber getirecek ama daha çok akrep burcundan biri ya da su burçlarından birisi gibi gözüküyor bu gelen haberler. Ee, ve sağlık olarak bakacak olursak sevgili izleyicilerim, e, bu hafta böyle biraz hava yoluyla bulaşacak hastalıklara dikkat etmeniz gerekiyor bu ay. Ee, biraz sanki gribal enfeksiyonlar veya e, akciğerlerle ilgili soluk alma, verme gibi biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama öyle çok büyük bir şey olmayacak. Gelip geçici. Burada sosyal mesafeye dikkat edebilirsiniz. Kalabalıklarda bulunduğunuz zaman hemen eve geldiğiniz zaman elinizi yüzünüzü böyle e, sabunladığınız zaman tabii ki rahatça kurtulabilirsiniz. Hani çıkmak zorundaysanız dışarılara, kalabalık ortamlara karışmak zorundaysanız E, hijyene dikkat ederseniz belki de kendinizi bu hastalıktan korumuş olursunuz. Öyle de bir e, hastalık gözükmüyor sevgili izleyicilerim. Evet, şimdi gelelim bilinçaltınıza, bakalım bilinçaltınız ne söyleyecek? Direnmek, hasret, sabır ve düşünme, düşmanlık. Şimdi sevgili yengeçler, burada bilinçaltınızda bir şeye çok direniyorsunuz. Belki direndiğiniz konuya da e, böyle sabırla beklediğiniz bir şeye direniyorsunuz. O kadar özlemişsiniz ki. Yani bir şeyler burnunuzda tütüyor ama hala direniyorsunuz. Bir şeye bir mesafe koyduğunuz belli ki. E, mesafe koymuşsunuz. E, ya görmek istemiyorsunuz ya da görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Yani bayağıdır, uzun zamandır görmediğiniz birisine karşı aslında e, sabretmeye çalışıyorsunuz. Görmemek ya da gerçekten de hani görmemek de olabilir ama hani ayrıldığınız birisi olabilir. Çok seviyorsunuzdur, severek ayrılmışsınızdır. Bu ay hani bunu bir türlü kafanız, bilinciniz böyle yeniden e, kafanızda canlandırmak isteyebilir. O kişiyle belki çok seviyorsunuzdur, artık düşman olmuşsunuzdur. Ya da araya bir soğukluk girmiştir. E, birileri belki birilerinin vesilesiyle ayrılmışsınızdır. Yani burada e, o kişiyle tekrar ya özlüyorsunuz, o kişiyle eski anılarınızı, ister partner olsun, ister arkadaş, dost olsun, hiç fark etmez. Yani burada birisine karşı e, önceden çok iyiymişsiniz ama şu an yani onu o kadar özlüyorsunuz ki ya gördünüz ya göreceksiniz. E, yine de kendinizi tutacaksınız. Gidip de konuşmamak için veya bir şey söylememek için. Belki de hani içinizdeki öfkeyi söylememek için de kendinizi durduruyor olabilirsiniz. Yani bir şeylere direniyorsunuz. Bir şeyleri anlatmak istemiyorsunuz. Yani kendi kendinize mücadele verdiğiniz gözüküyor. Belki had bildirmek istiyorsunuzdur ya da o kişiyi gerçekten de özlüyorsunuz ve hayır, bu kişiyle tekrar bir araya gelirsem Yine aynı aramızda böyle sorunlar olacak. En iyisi araya mesafe koymalıyım. Ee, sabretmeliyim bazı konulara dediğiniz enerjilerde olacaksınız. Demek ki bol bol temkinli davranacağınız bir ay bilinçaltınız böyle tehlikelere karşı sizi koruyacak gibi gözüküyor. Ee, sizi, sizin de zaten iradenizle birlikte tabii ki iradenizi daha da güçlendirip e, böyle konulara dalmayacağınız gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Dirençli bir ay sanki. Şimdi gelelim duygusal hayatınıza, ilişkilerinize. Neler yaşayacaksınız, neler yaşayabilirsiniz? Bir öngörüde bulunsun kartlarımız. Şifacı. Bakın duygusal hayatınızda, ilişkilerinizde şifayı buluyorsunuz derken fırtına geldi, tapınak geldi, bir de süpürge. Şimdi sevgili yengeçler, burada e, bu ay aslında şifa zamanı. Şifanızı buluyorsunuz duygusal hayatınızda, ilişkilerinizde, ikili ilişkilerinizde, aile hayatınızdaki ilişkilerinizde iyileşme dönemine girmişsiniz ama burada e, bir anda bir şeye öfkeleniyor olabilirsiniz. Yani bir anda hiç beklemediğiniz bir zaman bir anda bir öfkenize hakim olma durumu var. Yani aslında öfkeleneceksiniz ama öfkenize sahip çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin. Demek ki şuradaki şey, konular öyle bir şey olacakmış bu ay. Yani e, hani belki düşmanlarınız, sizle kavga ettiğiniz insanlara karşı bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Fakat zaten ben iyiyim, şifamı buldum, kendimdeyim, yerimdeyim. Ne gerek var tartışmaya diyeceksiniz sonradan belki. Ve ama çok çok dualar içerisinde olacaksınız. Meditasyonlar olsun, zikirler olsun, dualar olsun. Yani biraz sabır çektiğiniz, bakın sabrın altına da dualar çıktı. Yani burada bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Belki fark ettiniz. Bu ay daha da belki farkındalığınız daha da artacak. Yani kavgaya veya da o kaoslara hiç gerek yok. Ben akıştayım, zaten iyileştim. Şu an kendimi gayet iyi hissediyorum. Herkesin ne hali varsa görsün. Herkes kendi değeri kadar, kendine verdiği değer kadar zaten başkasına da değer verir diye sakinlikle geçiyorsunuz. Ben değerliyim ve kimseyle kavga etmeye e, hiç gerek duymuyorum. Ben beni tanıdıktan sonra, kendimi bildikten sonra her şeyi, her, her şeyin farkına varırım. Her şeyi de bilme ihtimalim yüksek. Yani o yüzden kimseyi bilmeme gerek yok diye burada bir sakinliğinizi koruyorsunuz ve o kişiyi Aklınızdan tamamıyla çıkartıyorsunuz ya da o hikayeyi, o olayı süpürgeyle bakın her şeyi, geçmişi bir silip süpüreceksiniz. Sanki bir şey görüp hani sinirleniyorsunuz ama o kişinin o bulunduğu durum veya bulunduğu konum, bulunduğu hikaye size de bir ders vermiş oluyor. Yani herkes ektiğini biçecek. İyilerin iyilik olarak devam ettiği, iyi bir şekilde yol aldığı ve kötülerin her zaman belasını bulduğu bir şeydir. Bu hiçbir zaman değişmez. Bunu belki de fark edeceksiniz, göreceksiniz. Ee, ve artık diyeceksiniz ki yani benim bir şey yapmama gerek yok. Zaten kendi belasını kendisi bulmuş gibisinden size böyle zarar veren bir insan varsa yani iyileştiğinizi de fark edip görüp gerek yok diye silip süpürüyorsunuz. O hikaye hangi hikaye ise sizi böyle bilinçaltınıza bile işleyen hikaye bu ay sizin için silip süpürülecek, bitecek gözüküyor tamamıyla hem de sevgili e, yengeçler. Şimdi bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızda ne gibi gündemleriniz söz konusu olacakmış. Birlikte bir göz atalım. Burada demek ki bir şeyler değişecekti bu Temmuz ayında sevgili izleyicilerim. Ee, sizin için değişiklik ise burada e, hayatınızdaki insanların, size zarar veren insanların nasıl hayatlarında kendilerine zarar verdiklerini fark edeceksiniz. Bu da sizin için bir dönüm noktası olacak ve kendinize yeni bir sayfa açacaksınız demiştim zaten burada. Siz de kendinize yeni bir sayfa açacaksınız. Hani burada da ölüm kartı çıkmıştı zaten. Yani bir şeyleri bitiriyorsunuz, bir şeyleri öldürüyorsunuz, sonlandırıyorsunuz ve süpürge de çıktı, temizliyorsunuz. Yani tertemiz bir sayfaya başlıyorsunuz. Burada yaptığınız işin doğru olduğunu fark edeceksiniz. Su beşlisi, hava uşağı ve ateş sekizlisi. Bu ayki e, iş, meslek, kariyer hayatınızda burada bir şeyler sanki yolunda gitmiyor gibi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Sizin için sanki bir hayal kırıklığı yaşamışsınız. Bu aya girerken böyle girmişsiniz gözüküyor, gireceksiniz gözüküyor. Şimdi burada hiçbir şey istediğim gibi olmuyor, yapamıyorum, bir türlü olmuyor. Ne elime attıysam kuruyor, dokunduğum dalları kurutuyorum dediğiniz bir şey varsa, hani bir anlaşma yapıyorum, bir işe başlıyorum, istediğim gibi bir iş değil. İşte şimdi bu hayal kırıklıkları bitecek gibi gözüküyor. Ama ilk önce şu var, biraz e, öfkenize hakim olsanız çok iyi olur. Biraz çok sinirleneceksiniz. Yani biraz çok, e, biraz böyle hem biraz diyorum hem çok diyorum ama yani Bir anda böyle aslında sinirleneceksiniz. Hani neden böyle oluyor? Neden böyle elime attığım şeyler kuruyor? Bir türlü istediğim işi bulamadım, istediğim ortaklığı bulamadım veya e, istediğim gibi bir iş yapamadım ya da istediğim kazancı elde edemiyorum dediğiniz, çok sinirlendiğiniz bir durumda bir güzel haber geliyor sevgili izleyicilerim. Burada müjdemi isterim dermişim. Çok güzel bir haber geliyor. Hatta bu haberle birlikte e, o kadar hızlı gelecek yani aslında bu çok hızlı bir ay gibi gözüküyor. Yani bir anda sizin böyle karamsarlığınızın ardından Hızır gibi yetişen böyle bir e, haber geliyor. O haberle sizin e, eliniz ayağınız titreyecek neredeyse. Öyle mutlu olacaksınız ki keyfiniz yerine gelecek, bir huzurunuz yerine gelecek. Çok çok sevindiğiniz, ayağınızı yerden kesecek ve e, burada her şeyi yoluna koyabilecek güce sahip olacaksınız. Artık bir anda işlerinizin yoluna girdiğini fark edeceksiniz. Bir anda nasıl kazançlar elde ettiğinizi veya o hani hayal kırıklığınız her neyse, üzüldüğünüz, sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz, böyle sinirden gözünüzün döndüğü bir şey var. Burada sakin olmaya çalışın sevgili izleyicilerim. Bakın işleriniz de zaten yoluna girecek. Belki beklediğiniz bir haber ama ne olursa olsun burada bir anda olacak. Hiç ummadığınız bir anda karşınıza pat diye o teklif gelebilir veya da ıı, ortaklık teklifi gelebilir. Yani bir teklif geliyor. Bir şeyler, bir haberleşme var burada. Çok güzel bir haberleşme ve bu haberleşmeyle, dediğim gibi bu iletişimle her şeyi yoluna koyacaksınız. Hayatınızı güzelleştireceksiniz gibi gözüküyor. Yani bomba gibi düşüyor. Bu bir anda hayatınıza sihirli bir değnek değiyor da sanki iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili neler varsa düzelmesi gereken düzeliyor gözüküyor sevgili yengeçler. Evet, işleriniz rast gelsin. Kolaylıklar diliyorum. Size harika bir ay diliyorum. E, yalnız beni izliyorsunuz zaten. E, buraya kadar izlediyseniz yorum yapmayı, bir emoji dahi, hatta bir nokta dahi bırakmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Yorumlarınızın çok değerli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olarak izlerseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim kanalıma ve bana destek olduğunuz için, hem de moral ve motive sağladığınız için. Evet, sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.